Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göz bandıyla gözü kapalı gece yatmak için elbiseler seçeceğiz. Bakalım ne gelecekse e, oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kapattım. Siz buradasınız değil mi?
Evet.
Şimdi ilk önce üstlerden başlıyorum. Alt mıydı?
Evet.
Ha. Ay.
Onu al bence.
Ben bunu, bunu aldım.
Gözünü açma ama şu an.
Acaba ne aldım arkadaşlar, göstereyim size şöyle. Ben bunu anladım, çok kötü bir şey. Değiştirebilir miyim?
Hayır. Şimdi altını üstünü seç.
Neredesin? Gel.
Benim elimde.
Tamam.
Onu al bence. Bence onu alsaydın ama. Neyse.
Bunu alıyorum.
Tamam. Başlattım.
Arkadaşlar şimdi ben siz odadan çıkın, ben üstlerimi giyinip geliyorum.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, ben gözüm kapalı devam edeceğim ama sizi görmek için açtım çünkü çok güzelsin. Neyse ben üstümü giyindim bakın. Şimdi odaya gidiyoruz.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Yemin ederim görmüyor ki gözüm. Arkadaşlar bismillah. Merhaba, neredesin? Benim burada kesin ha. Benim neredesin yemin ederim.
Beni mi arıyorsun?
Ama.
Niye? Böyle bir kombin mi yaptın?
Evet, kendisi göz kapalı seçti.
Çok güzel olmuşsun.
Evet arkadaşlar, şimdi kaçtı.
Bak kendine.
Gözlerim canlandı.
Aynada bak kendine. Bir bak ne giymiş.
Şöyle <laughs> iğrenç ama kendim gözü kapalı seçtim. Arkadaşlar burada benim ablam var. Şimdi gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Resim çizeceğiz. Ben size bir buraya göstereyim. Gelin. Şimdi ben tükenmez kalemle çiziyorum. YouTube'u çizeceğim bakalım bak. Olursa arkadaşlar bu videoyu beğenin, like atın yani. Evet, kapatıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika, yanlış yaptım. Belliydi zaten yanlış yaptım. Çünkü elim gitmişti. Şu kalemle yapayım en iyisi arkadaşlar.
Evet, boyamayı da gözü kapalı yapayım. Bu ne Allah aşkına yani, biraz güzel olmuş. Boya kalemlerimi gözü kapalı mı seçtim acaba arkadaşlar? Aklıma geldi hemen. Bekleyin bazı boya kalemlerim çünkü. Ben buraya koyuyorum. Kırmızı şart olsun. Bak pembe gibi gözüküyor arkadaşlar. Kırmızı şart olsun.
Hı.
Bunları koyma.
Hayır, alacaksın. Alacaksın. Hangisini çıkarsa onunla boyayacaksın.
Arkadaşlar onu bir dondur da hazırlayalım gelelim. Evet arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar şimdi göz bandımı kapatacağım. Boyalar size göster güzel bir inandı. Tamam, kapatıyorum. Bir bu diyorum. Kaç tane? Beş tane olsun var.
Hı hı.
İki. Üç. Ya kesin kötü bir şey. Dört. Beş.
Tamam. Beş oldu.
Ha, beş oldu. Arkadaşlar ben şimdi bunun yerine ben lütfen turuncuyu alabilir miyim? Zaten turuncu arkadaşlar. Ama yani kapağı açık bakayım. Boyalıyorsa tamam o zaman değiştirmeyelim. Ay. Arkadaşlar Allah aşkına şu, şunu kırmızı diye değiştireceğim şimdi. Ama alt olan gelecek yani, bunu yapmayacaktık. Hadi buna biraz ben yanlarına kalp ekleyeceğim.
Tamam hadi al. Bir tane. Şimdi gözünü kapat. Bu renkleri aldın. Bunları şimdi şöyle.
Hayır bekle bari bunu değil de diğerini alalım. Şey ucu kırık yani.
Hı. Şöyle.
Haksızlık olmaz.
Şunu da alabilirsin.
Ha tamam.
Şimdi gözünü kapat.
Evet arkadaşlar ben gözüm kapalı hala. Nerede bu küçük? İşte bu küçük ve herhalde küçük de. Ee, biz ne için almıştık? Ödül diye. Her videonun sonunda ben de bunu istedim ödül. Bunu da alabilirdik aslında ucu kırık ama ben bunu aldım. Ben şimdi gözümü kapatıp boyayacağım. Bu küçük olduğu anlaşılıyor. Arkadaşlar güzel boyayamıyorum.
Ne oluyor? Keza video açık mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Açık mı? Benim bir ses geliyor.
Ben şu an buraya boyadığıma eminim.
Devam, o ver, yanlış almışsın. Şaka şaka. Devam.
Nerede o?
Şurada. Şurada.
Arkadaşlar bu o. Bak anlaşılıyor.
Peki bir tane. Sen bunu al. Gözünü açma sakın. Gözünü açma sakın. Sen bunu al, devam et.
Aa.
Lütfen. Gözünü açarsan.
Açmak istiyorum.
Peki ben sana aç dediğimde aç.
Arkadaşlar ben açmak isterim. Ya benim şeyimi versin arkadaşlar. Oyun bozanlık yok yani. Tamam.
Ben de gerçeğini çiziyorum. Arkadaşlara en son göstereceğiz onu da. Gerçeğini.
Arkadaşlar çok güzel boyadığıma eminim.
Beyaz için mavi alacağım. Kalem bitti işime.
Yemin ederim değişik bir kız.
Al.
Nerede lan?
Şurada. Gerçek olan bu bence böyle bir şey. Şöyle ben böyle bir şey çizdim. Tam çizemedim. Nisa böyle çizmiş arkadaşlar. Gözünü açma sakın.
Aa boyanmış. Tamam. Arkadaşlar. Nerede? Şurada buldum küçük fare. Küçük fare kırın arkadaşlar. Hemen.
Bir şey diyeyim mi?
Bence gerçek olan
Şarjım yok. Ne çiziyor ki şimdi bu?
YouTube kanalına şey aynen.
Logosu.
Yok kendi resmimi çizeyim.
<laughs> Tamam oldu. Şimdi ortasını boyamaya çalış. Şurada şun, şu renk. Beyaz bu beyaz.
Onu boyamıştım herhalde.
Evet.
Keza beyaz da değil o. Ben beyaz renk almamıştım arkadaşlar. Hiç beyaz renk de olur mu?
Şu an Nisan o kırmızıyla tam boyamadı. Şuralarını şöyle boya.
Ha ben görmüyorum. Ne yapabilirim ben?
Ha oraları boya.
Buraları.
Biraz şuraları. Şöyle ha.
Keza ne yapıyor?
Hiç.
Keza bunu sen yaptın. Tükenmez kalem değişik arkadaşlar. Ben böyle bir şey de yapmadım. Elimde hissetmedim. Kesin sen yaptın değil mi? Bak o yapmış.
Devam hadi. Çalış.
Bunu ben yapmıştım böyle.
Havada bir giriş <laughs> yapmaya çalışmıştım ama.
Ya arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bunları boyalarını kapat tamam mı ben atınca? Boya kapanmıyor çünkü ya. Ya sabır.
Bir şey diyeceğim, bunu kim yaptı?
Ben
Ben.
O daha güzel olmuş.
En son göstereceğiz.
ama o gözü açık oldu Belinay.
Hmm.
Evet hadi. Bitti.
Tamam açtım, bitti.
Süren bitti. Arkadaşlar sence yani size göre bu mu daha güzel olmuş yoksa bu mu?
Arkadaşlar tabii bunlar bu geldi diyecekler.
Arkadaşlar bu güzel olmamışsa bu güzel olmuşsa like atın, bu güzel ol- olmamışsa like atmayın.
Gözü açık. Ben bir tane yapabilir miyim? Arkadaşlar ben gözüm açık, açık bir tane yapacağım arkadaşlar ben buraya.
Yap. Arkadaşlar bence ikisinize like atın. Ama yine de buna güzelse like atın. Bu güzelse like atın. Bu iğrençse like atmayın.
O iyice karıştırdın Kevser.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Kevser'in yaptığı güzelse yani o. Beni gösterme. O güzelse abone olun, diğeri güzelse like atın.
Aynen. Bu abone olun. Bir, iki, şöyle.
Bir şey diyeceğim, şimdi ben bir şey açacağım, sesi geliyor mu diye deyin, tamam mı? Şarkı dinleyeceğim ben.
Abone ol.